Kayseri Şehir Hastanesi'nde doktorların eğitim verdiği oda, depremzede çocuklara moral vermek için sinema salonuna çevrildi. Gün içerisinde farklı filmler izleyen çocuklar burada moral buluyor.
Önümden çekil. Matilda bir şekilde.
altı Şubat'ta meydana gelen ve on bir ilin etkilendiği yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremlerin ardından Kayseri Şehir Hastanesi yaralılar için umut oldu.
Bunları da ye, tamam mı?
Hastane görevlileri de çocuk ortopedi kliniğinde tedavi gören çocukların moral bulması için güzel bir işe imza attı. Poliklinikte bulunan toplantı ve eğitim salonu depremzede çocuklar için sinema salonuna çevrildi. Gün içerisinde farklı farklı filmler izleyen çocuklar moral buluyor. Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinden gelen ve oğlu Kayseri Şehir Hastanesi'nde tedavi gören depremzede Durdu Gül, çocukların hastanede güzel vakit geçirdiğini kaydetti.
Depremin geçmesini bekledik öyle. Deprem geçtikten sonra beş altı saniye gibi, yani bir dakika falan bir ara geldi. O arada biz dışarı kaçtık. Dışarı kaçtık. Ardından bir sallantı daha oldu. Onun ardından. Kar yağıyor, soğuk. Yani dışarıda durmak çok zor bir şey. Yani insanlar içeride dursa içeride gidici, dışarıda dursa dışarıda gidici. Soğuk, aşırı soğuk, kar yağışı var. Ondan sonra saat sabah yedi buçuğa kadar bekledik. Sabaha kadar. Ondan sonra millet üşüdüğünden hani yapacak bir şey yok diye tekrar insanlar içeri girdi yani. Eşime dedim ben benzin almaya gidiyorum dedim. Hatta eşim bana dedi ben korkuyorum gitme falan dedi. Hani gitmek zorundaydım. Benzin almak zorundaydım araca. Tekrar böyle bir şey olduğunda sığınabilmem için. Aşağıya indiğimde indim aşağıya. Tam arabama, aracıma geçtim. Çalıştırıyordum. Saat bir buçuk gibi neyim abla. Ondan sonra bir cayırtı koptu ki ne, sanki kıyamet kopuyor. Toprak inip inip kalkıyor böyle gözümün önünde. Yani arabadan kendimi zor attım aşağıya içinden. Öyle bir sallantı, yüksek bir sallantı abla. Ondan sonra işte arkamı döndüm, binaya baktım, bina duruyor, öyle duruyor. Tam geldim, bina gözümün önünde böyle. Çökünce üç tane ciğerim orada kaldı. Tabii Allah razı olsun. Burada çalışanlardan, yani doktorlarımızdan, hemşirelerimizden, yani tüm temizlik personelinden Allah binlerce bir razı olsun. Hiç kimsenin yokluğunu eksikliğini aratmıyorlar. Gerçekten aratmıyorlar. Allah binlerce razı olsun. Devletimizden Allah razı olsun. Her şeyimize ilgileniyorlar. Daha ne isterik ki abi? Allah devletimize zeval vermesin. Geçiriyor abi. E, ile... Yapıyor burada? Vallahi abi işte burada boyama kitapları falan veriyorlar. Hastane görevlileri. Onlarla uğraşıyorlar. Psikiyatrlarımız geliyor. Çocukların şeylerini onları şey diyorlar, şey yapmaya çalışıyorlar.